Evet kayıt falan yok.
Didar hocam gir.
Giriyorum.
Gir. Mesut hocam yürü.
Hazır mıyız?
Hazırız değil mi? Hazırız herhalde.
Başlayalım abi.
Kameralar açık mı?
Herkes hazır mı?
Açık açık hepsi açık. Ayarladık her şeyi.
Ne taraftayız?
Çok güzel.
Burada mıyız? Burada mıyız?
Hocam nasıl üstüm?
Güzel.
İyi mi?
Ay, gençler hazırsınız. Gayet güzel suyunuzu çayınızı aldınız.
Saçım, saçım iyi mi?
Ben bir dakika ben bir yudum su alacağım ben ya.
Bence gayet iyi diye düşünüyorum. Tamam abi.
Güzel gözüküyor mu ya?
Işıklarım açık.
İyi güzel. Tamamdır. Sıkıntı yok.
Bir tanem güzel mi?
İlhan abi şey var mı? Üstün başım iyi mi? Bir baksana abi. Heh, tamam bu da güzelse olur.
Ben ben şey yap, ayakları çapraz koyayım ya. Kayıt. Hazırız.
Hazırız.
One, two, three. Hello, hello, hello. Birinci geleneksel fen zümresi toplantımıza hoş geldiniz. Yıl boyunca ne yapacağız? Biz kimiz, neciyiz, nerede oturuyoruz, ne yaparız? Bunlardan bahsedip kısaca sizlerle tanışmak için kıymetli hocalarım FizikFinito ve Meschemykimya'yı sizlerle buluşturmak istedim. Bizi hepimizi zaten hali hazırda tanıyorsunuz ama bu sene sizlerin yanınızdayız. Yıl boyunca kamplarımızda, soru çözümlerimizde sizlerin yanınızda olacağız. Ama ilk olarak FizikFinito çılgın hocamız <laughs> e, Didar hocamızla e, sizi tanıştırmak istiyorum. Didar hocam kendisinden bahsetsin birazcık ve ben de onlara birkaç soru sormak istiyorum.
Ben Didar Baskın, ODTÜ Fizik Öğretmenliğinden mezun oldum. 5 yıl bir aktif olarak öğretmenlik yaptım. Ardından da YouTube'la yollarım kesişti ve orada zaten sizleri tanıdım.
İyi ki de kesişti hocam diyelim.
Evet.
Aynen hocam.
Aynen öyle.
İlk hatta YouTube'la alakalı böyle işleri resmiyete döktüğümde sen yazdın bana. O zamanlar Instagram'da çok fazla abonem vardı. Böyle eşime şey diyorum. Bir bana yazdı, bir biyoloji diye bir bana yazdı falan diye böyle. O gün bugün de zaten arkadaşlığımız devam ediyor.
Ne mutlu böyle oldu.
Devam.
Didar hocam e, Kırıkkale'de oturuyor. Ben de onun tam tersi Kırıkkale'de oturuyorum. Rumeli Kırıkkale'nden aklınızda kodlayabilirsiniz. Didar hocam ODTÜ'de okuduktan sonra daha sonra Kırıkkale'ne yerleşti. Güzel bir köpüşü var. E, biraz da boncuktan
Evet, boncuğumuz var bir tane. Herkes de merak ediyor.
Çok tatlı ama ya.
Zannediyorlar ki biz bahçede yaşıyoruz. Şimdi deneyleri falan bahçede çektiğimiz için hocam.
Ben de öyle zannediyordum.
Evet.
Mars'ta mı bahçede mi olduğuna emin değiller hocam.
Ya gelene kadar gelene kadar ben de öyle dedim.
Aynen. Herkes hani siz bahçede yaşıyor musunuz diyor. Fakat tabii ki siz de gördünüz ki hepiniz de yattınız, uyudunuz tek tek.
Evet. Ben stüdyoda uyudum ya.
<laughs> Aynen. Evimiz ayrı, bahçemiz ayrı. Zaten bahçede boncukla yolumuzun kesişmesi de yine bir deneyle oldu. Size de bahsetmiştim. Bir deney yaparken kapı da açıktı. Bakımlı bir köpek gelince dedik ki bu köpeğin bir sahibi olmalı. Sonra aradan günler geçti. Sahipsizmiş. Biz sahiplendik. Şimdi bahçe, deneyler, ev, stüdyo, dersler devam ediyoruz.
E, Didar Hocam'ın özellikle yapmış olduğu deneyli anlatımlar bence e, fizik için inanılmaz bir şey. Çünkü hep okulda da öğrenciyken hepimizin bildiği üzere tahtada e, hocalarımız çizerdi ama bunu gerçekten somutlaştırmak zaman ve emek isteyen bir durumdu. Didar Hocam bunu e, hepimize gösteren, wow dedirten bir tarzda ders anlatıyor. Hepimizi gururlandırıyor.
Evet teşekkür ederim efendim.
Kendisine e, teşekkür ederim.
Yani şöyle ki hocam 5 yıl öğretmenlik yaptığım dediğim o süreçte her birinde özel okullarda çalıştım ayrı ayrı. Çünkü hepsinden kavga ederek ayrılmıştım. Ee, her biriyle de ilk anlaşmada şartım şeydi. Laboratuvarı kullanabilir miyim?
Hepsi tamam diyordu. Fakat tabii ki de özel eğitim, ticaret işin içine girdiğinde tek bir dertleri şey hem masraf çıkartma hem de e, ne yap özel ders mantığında etüt verelim.
Masraf çıkartma.
Etüt yapalım. Boş ver soru çöz çocuklara deneyi geçiştirelim diyorlardı. Ben de YouTube'a ilk girerken hayalim şeydi. Ya bir kişinin dahi olsa fiziğe bakış açısını değiştirebilir miyim?
Değiştirebilmek.
Ee, o yüzden hep şey eşimle motivasyonumuz şuydu yani bir tane öğrenci olsa da biz bu işe devam edeceğiz diye girdik. Tabii ki de ilk yıllar sade ve sadece onların hazırlığıyla geçti. Ondan sonra da geçen sene yaptık biliyorsunuz ki o TYT kampımızda 6 ay kadar bir zamanımızı aldı yani.
Evet.
Bu sene yani geçen sene o deneyi yaptık. Hem editi hem çekimi her şey gerçekten çok sancılıydı. Bana da çok şey kattı. Yani öğretmenliğim açısından da diyorum. Çünkü bildiğin deneyi dahi kamera açınca bir olmayı veriyor. Kamera kapanınca her şey çok güzel.
Evet.
Kamera açınca fizik kanunları iptal gibi oluyordu. Ee, güzel oldu. Maalesef beklediğimiz etkiyi alamadık tabii ki. Çünkü YouTube'da öğrenci daha çabuk tüketmek istiyor. Hızlıca hemen bana fizik netlerini ver.
Sonuca ulaşmak istiyoruz yani.
Hani hemen ben nete ulaştırayım. O yüzden bu yılda onlardan bir karşılık alamadığımız için ne yaptım? Bir de klasik anlatım yapayım dedim. Çünkü çok fazla öğrenci istiyordu. Öyle bir de 27 günde kampımızı tamamladık yani. Güzel oldu.
İlk siz tamamladınız. Tebrik ediyorum. Mesut Hocam da bitmek üzere. Benim de kampım halihazırda sonlanmak üzere.
Evet.
Didar Hocam teşekkür ederim. Ee, Mesut Hocam'a da birkaç soru sormak istiyorum.
Rica ederim.
Mesut Hocam meschemykimya. Namı değer kendisi e, kimyanın efendisi.
Evet.
Mesut Hocam deney yapmayı gerçekten çok sever.
Estağfurullah. Sadece mükemmel.
Özellikle balonu köpükle, gazla doldurup yapmış olduğu alev deneyleriyle özellikle okulda hepimizin aklını <laughs> alan deneyler yapıyordu.
Evet.
Kaza yaşamamaya dikkat ediyorduk. Mesut Hocam sizi de e,
Yani
Daha tabii e, o alevlerin kimsenin görmediği neleri var arka planda hocam.
tanıyalım.
Susuyorum.
evet onu onu kapatıyoruz.
Başka bir programda, başka bir tanış,
Onu kapatıyoruz inşallah.
Evet bir başkasında, bir başka bölümde yaparız.
tanıştığımız daha daha farklı bir fen zümresinde bahsederiz. Mesut Hocam e, Erzincanlı. Hocam nerede oturuyorsunuz? Nerede okudunuz? Çoluk çocuk var mı? E, ondan sonra ne işle meşgulsünüz?
Şimdi e, şu, ne ben e, çok evliyim yani <laughs> çok, en evli benim yani.
Medeni durumunuz nedir efendim diye. En evli benim.
<laughs> Şöyle e, evet Erzincan e, benim ikizlerim var. Hocamın boncuğu var benim de ikizlerim var böyle. <laughs> Bir kız bir erkek. E, şu anda 11. sınıf aslında SınavHazırlık öğrencisi.
Elif'le Melih sizi yorum bekliyorum bu videonun altına. Buradayız evet biziz demenizi bekliyoruz.
Evet.
Yani yaparlar mı?
Hocam bölümleri ne? Sayısı.
Biri yani şöyle ikisi de sayısalcı şu anda.
Süper.
Biri fen lisesi bölümünde, biri normal bölümde ama e, yorum yapacaklar mı zannetmiyorum.
Takip etmiyorlar mı yoksa bizi?
Takip ediyorlar ama
Yoksa diğer öğrencilerimiz gibi abone olmadan mı izliyorlar acaba?
onlar direkt evde beni takip ediyorlar böyle. O yüzden şey yapıyorlar. Yani e, <clears throat> Kaç yıl oldu? Meslek 24 yıl oldu.
İnanılmaz bir tecrübe.
Yani yavaş yavaş yaş da ortaya çıkıyor tabii ki böyle bir şeyde.
Yahu tecrübe ya hocam. 24 yaşında olduğunu gösteriyor hocam.
Ta 24 yaşındayım evet aynen öyle.
Kesinlikle.
Yani dershanecilik, e, yayın evi, yazarlık
Yazarlık.
Yazarlık.
özellikle yazarlık kısmı bayağı bir vardı. E, sonra kolejcilik ki orada zaten yollarımız kesişti. Güzel de şey oldu. Hocam söyleyince aynı şeyi ben de yapıyordum. Yani dedim ki ben laboratuvarı kullanacağım. Ki hocam da biliyor. E, o laboratuvarda evet.
Çok yardım yardım olmuştur Didar hocam. Özellikle ben çekindiğim zamanlarda Mesut hocam hadi laboratuvara inelim bir şeyler yapalım deyip çok motive etmiştir. Benim de
Tabii aynı okulda çalıştığınız için.
Tabii tabii.
evet 6 yıl Mesut
Kaç yıl çalışmıştınız?
6 yıl beraber çalıştık.
hocamla beraber çalıştık. Sonra ısrarlarıma dayanamayıp tamam ben de geliyorum dedi YouTube kanalına ve e, ben açıkçası Mesut hocamın herkes tarafından bilinmesi gerektiğini düşündüğüm için çok ısrar etmiştim.
Eyvallah hocam.
İyi ki de e, katıldı. Çoğu kimsenin de kimyasına merhem olmaya çalıştığını düşünüyorum. E, Siz daha iyi biliyorsunuz gençler. Didar Hocam da aynı şekilde e, bizle beraber FKB zümresi, fen zümresi olarak mutluyuz.
Ya bana yaptığı şeyi anlatayım. Bana yaptığı şeyi anlatayım. Diyor, dedi ki abi gir bu işe, gir bu işe yaparsın, edersin. Bir gün geçirdi beni sınıfın birinde böyle otur dedi. Oturdum. Telefonu şak, telefonu şak diye
Çek dedi.
Gerçekten öyle yaptım.
çıkarttı. Anlat dedi.
Anlat dedim.
La far görmüş tavşana döndüm. Ne anlatacağım? Anlatmaya çalışıyorum böyle. E, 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 söyleyemedim. Dedi bunu ben saklayacağım dedi. Ondan sonra hadi abi hadi abi gir. Tamam ben başlayacağım edeceğim. Videosunda böyle yaptı. Mesut hocam var gelecek şöyle böyle. Millet bana yorum yazmaya başladı. Nerede hocam video nerede? Mecbur girmek zorunda kaldım. Yani o konuda e, sağ olsun beni iten kişi kesinlikle Semih
İyi olmuş.
İyi ki de öyle olmuş.
hocamdır.
Ee, bu şekilde e, fen zümresi olarak gençlere de faydalı olmaya çalışacağız.
Evet.
Dediğimiz gibi. Beni zaten tanıyor gençler. Ee, bir kız babasıyım.
Kapak fotoğraflarından da İpek
Evet.
Bir kız,
Taş'ı tanıyoruz.
Evet İpek.
bir kız babasıyım. Ee, mutluyum. Ee, İpek için bir şey yapmaya çalışıyoruz. Kendi e, iyiliğimiz için, gençlere biyoloji sevdirmek için çalışıyoruz. Ee, Bir şey yapmaya da çalışıyoruz. Mutluyum açıkçası bunlarla meşgul olduğum için. Hem hocalarımızla da gençlerin tanışması hem de bizi de tanımaları için bu şekilde bir konuşma ve tanışma videosu yapmak istedik. Özellikle geleneksel olsun ki siz de bizi tanıyın. Çünkü ben şuna eminim gençler e, bir öğrenci bir hocayı sevmezse, onunla hakkında hiçbir fikir sahibi değilse isterse ağzıyla kuş tutsun ben e, o dersin öğrenilmeyeceği taraftarıyım. Yani karşıda bir öğretmen var derse geliyor hiçbir şey söylemeden ders anlatıp çıkıyorsa bende bir iz bırakmıyordur ve bundan dolayı da ben bana ne derim ders için ya. Benim için çok cazibeli olmuyor ama genelde ben tanıdığım bildiğim insanların derslerini daha çok sevmişimdir. Benim biyoloji öğretmeni olmamın sebebi zaten biyoloji öğretmenimdir. Metin hocama selamlar olsun. Ee, Ben o yüzden gençlerin hayatına iz bırakmak istiyorum. Hocalarım da sizlerin hayatına iz bırakacaklarını düşünüyorum. Ee, Güzel
Eyvallah.
Şey diyorsun yani ben tanıtacağım sizi.
çalışma. Ya yok hocam estağfurullah hocam.
Hikayelerinizi anlattıracağım.
<laughs> Yani şöyle Herkesin bir hayatta yolculuğu var. Ben hepimizin yolu kesişti. Güzel yolda kesiştik ve sürdürüyoruz. Gençlerle de şu an bizi izleyen gençlerle yolumuz kesişti. İstediğimiz şu üniversite yolculuğunda onun üniversite uğurlayıp güzel bir şekilde bizleri ileride anmaları. Ya fizikfinito kulakları çınlasın nefret ediyordum fizikten ama Didar hocam halletti sağ olsun. Yani kimya eh diyordum yani mol bilmem ne hesaplayayım derken Meske geldi çok rahat geçti demelerini istiyorum çünkü ölüp gideceğiz ama güzel bir tat bırakmak, güzel bir iz bırakmak hayatta bunlar güzel.
Bugün bir arkadaş geldi. Onu sen görmüş müydün? Sen siz gördünüz mü?
Yok ben görmedim.
Bir arkadaş geldi.
Yok galiba görmedim.
Ya dedi ben sizin gerçek olduğunuza inanmıyorum. Ye- Tam da tercihler açıklandı ya bugün. Demek ki siz çekimdeydiniz o esnada.
Biz o sırada çekimdeydik
Aşağıda evet.
Olabilir.
evet.
Geldi işte bıyıklı hocamla konuştular bir, İlhan'la konuştular. Şey diyor ben sizin gerçek olduğunuzu düşünmemiştim.
Yapay zekaydı lan değil mi?
Hani evet ben diyor Yunus Hoca'nın arabayı gördüm ama hani siz burada mısınız?
Hologramsınız hocam siz.
Nerede kalıyorsunuz? Böyle kız ama şok böyle. Şey diyor ben sizi izledim. Hani daha yeni açıklandı tercihler ama ben sizi izledim ve şimdi hepiniz buradasınız diyorum kendini cimcikle gerçek bunlar. Yani orada bile görüyorsun aslında. Yani birisi seni izliyor, gerçek hayatta görüyor, gerçek olduğunu anlıyor. Birine dokunabilmiş olmak çok güzel.
En çok mutlu olduğum e, o şekilde karşılaştığımız zaman e, bir kısmı yanımıza gelmeye çekiniyor, söylemiyor. Uzaktan bakıyor, ha tanıyor bizi ama neyse diyor.
Evet.
Bir kısmı, bir kısmı da geliyor sağ ol sen çok mutlu oldum hocam sağ olun böyle böyle oldu deyince vay diyorum ben o boşa anlattığımı düşündüğüm kamerada hitap ettiğim kişiler gerçekmiş yani
Ya orada biri varmış diyoruz evet.
Evet.
izliyorlarmış. Özellikle
Ben şimdi şeyi fark ediyorum. Burada böyle birileri bizi izliyor. Geçiyor gidiyorlar.
gidiyor evet.
Arkadan hemen bir Instagram'a girip benim Reels'in sesini duyuyorum ben o deneylerin.
Ha oymuş diyor.
Ay diyorum İlhan'la çektiğimiz videoyu izliyor ama yanıma gelemiyor.
Aslında şu var, e, gördüklerinde yanımıza gelseler daha çok mutlu oluruz yani çünkü
Kesinlikle.
Normal vatandaşız gençler yani öğretmeniz okulda çalıştık.
muhabbet etmek aynen öyle yani biz normal insanlarız yani. Gördün ya tanıyor muydum?
Ee,
Ya gel sor yani ne olacak sanki?
bu ay işte Mesut Hocam ne yaptın ne ettin?
Muhabbet ederiz en kötü ihtimalle.
Ya, mutlu oluyorum yani. Çünkü evde tek başımıza e, karanlık odalarda ışık yakıp yani bir şey anlatmaya çalışıp dışarıda da kimse gelmeye şey diyor, hmm diyorsun yani yalnız herhalde diyorsun.
Bu ar
Anca öyle
Ya bir de dışarıyı unutuyorsun. Yani hep stüdyoda yaşadığımız için hem güneşi görmeden hem birbirimizi görmeden hepsi online bir platformda birbirimizle iletişime geçerek devam ettirmeye çalışıyoruz.
Evet, aynen öyle.
Zorlu bir yolculuk ama aynı zamanda keyifli de.
Kesinlikle.
Bu yılda bayağı yoğunuz arkadaşlar.
aynı şekilde e, <laughs> elimizden gelen en iyisini yapıyoruz.
Hazır mıyız?
Fen zümresi olarak e, yardırıyoruz. Geceli gündüzlü ses kısılana kadar ders
<laughs> Evet.
Evet, o kesin, o garanti evet.
anlatarak hastalıklı İnşallah hasta olmayız. Ne olur iyi olalım. Bir şekilde e, kamplarımızı güzel bir şekilde yetiştirelim. Tam verimli olalım diye düşünüyoruz. Sizin o izlediğiniz aslında ha 15 dakika tık attı dediğiniz videonun arkasında Didar Hocam prova yapıyor, Mesut Hocam prova yapıyor, ben prova yapıyorum, hazırlanıyorum, olmuyor, giremiyor, gidiyor, yüzünü yıkıyor.
Sonra WhatsApp grubundan Zümre Başkanımızdan ayarlar
Aa, olmuyor diyor.
Evet, Zümre Başkanımızdan.
geliyor. Haydi bakalım çekiyoruz. 5 tane ders çektim diye.
Hadi arkadaşlar yapacağız. Daha güzel olacak çünkü e, gerçekten Böyle bir moral bozukluğu oluyor.
Motivasyonsuz da hiç olmuyor.
Kesinlikle.
Hiç olmuyor yani.
Maalesef olmuyor. Mümkün mertebe biz birbirimizi motive ediyoruz. Siz de bizi motive edin gençler. Söylüyorum özellikle.
Kesinlikle.
Ee, bu sene için özellikle e, güzel bir e, sez- sezon, güzel bir sene hepimiz adına diliyorum. Tam
Zamanı geldi. Onu da
Bekleyelim.
zamanı.
söylemek lazım yani.
Çocuk abi.
Hadi lan yeter ağladın.
Yoğun bir şekilde güneşi görmeden bu kampları çektik. Umarım öğrenciler de aynı fedakarlıkla bu derslerimizi izlerler diye
Evet.
Ya bir şey çalışmadan, emek vermeden gerçekten hiçbir halt olmuyor.
düşünüyorum.
Kek bile pişirmeye çalışan ki Mesut Hocam çok yetenekli. Sarma bile sarar ya.
Evde yemek yaparım kesinlikle.
Yemek de yapar.
Aynen öyle.
Ya yemeğin de pişme süresi var. Biz de elimizden geldi. Gerçekten çok yapıyoruz. Yani diyorlar ki pazar günleri tatil. Herhalde sizin tatil mi bilmiyorum da.
Tatil mi? Öyle bir şey mi var?
Öyle öyle iddia
Öyle bir dünya yok yani.
Yok öyle bir şey yani.
ettik. Kamplara çıkarken öyle program yaptık pazarı tatil diye bırakalım diye.
Tabii tabii.
Sorun bakalım kim pazar günü video çekmedi.
<laughs> Pazar günü aç video ama o gün video gelmiyor sadece.
Evet.
Ya bu yolun içerisinde de AYT konu anlatımı özellikle gençler çok istiyorlardı. Hali hazırda benim çoğunluğunu anlattığım AYT kampım var. Didar, Didar hocamdan hocam deneyli kamp ne zaman geliyor deyip darlıyorlar.
Tabii tabii.
Mehmet hocamın vardı ama güzel bir yenilemeyle daha güzel bir hale getirecek.
Ya el yazısıydı bunlar. Şimdi yeni bir kitapla böyle daha güzel bir şekilde getirmemiz gerekiyor.
Yani çok kısa sürede e, hazırlanır hazırlanmaz zaten sizi haberdar edeceğiz. AYT kampları gelecek. Hemen aynı hızda yine aynı mağaraya geçip aynı zifir karanlık yarasa gibi takılıp sanki bütün gün dışarıda şen şakrak takılıyormuş gibi.
Evet. Ama bence e, çocuklar hak etti abi.
Neyler?
AYT kampını hak ettiler
Kesinlikle,
Vallahi hak ettiler.
yani. İyi beklediler.
kesinlikle.
Güzel bir kamp olacak bu yıl.
Evet.
AYT kampı yapacağız. Sonra ardından denemelerimiz geliyor. Seri bir şekilde güzel denemelerimizi çözeceğiz.
Garanti FKB'ydik.
Tabii
Ta, tabii.
TYT
garanti FKB'miz
Hocam TYT FKB'den
efsaneydi geçen sene.
çok güzel oldu gerçekten.
çok beğendiler. Hemen ardından da garanti AYT gelmesini
Evet.
Evet, o çok önemli şu anda.
çok istediler. Son 5 yılın analizini güzel bir şekilde yapıp gençleri onlarla buluşturursak bence dolu dolu inanılmaz bir sene geçirip full yaparak e, üniversite gönderirsek biz de kendi adımıza bu seneyi güzel geçirmiş diye hissedeceğimizi düşünüyorum.
İnşallah diye böyle dua edelim. Ama şöyle bir şansımız olacak inşallah. Bu AYT için mağaramıza girdiğimizde inşallah havalar biraz daha serinlemiş olacak diye ümit
Evet.
Yani evet.
ediyorum.
<laughs> Ya bu arada yazın izleyenler şey daha sonra sınava değil de hem o kışın izleyenler şey diyor ya hep de sıcaktan şikayet ediyorsun diyor.
Çok terliyorum ya.
<laughs> Aslında biz alta yanıyoruz yani pü- püfür püfür olsun istiyorsun ama gürültü geliyor diye fan açamıyoruz.
Evet.
Evet, aynen öyle.
Ee, öyle garip durumlardan geçerek çekiyoruz. Ya elimizden geleni yapıyoruz. Emeklerinize sağlık Mesut Hocam.
Estağfurullah. Sizin
Ee,
Hepimizin.
emeklerinize sağlık.
yani bu kıymetli hocalarımla sizlere bir şey yapmaya çalışıyoruz. Bence e, hem FizikFinito hem meschemykimya 1 milyon aboneyi görüp e, tüm Türkiye'de fizik, kimya, biyolojiyi herkese sevdirip bütün herkesin gönlüne girecek e, hocalar olacak diye düşünüyorum.
Hepimiz. Ya ben şunu söylemek istiyorum.
Ellerimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Yani amacımız dersleri e, fizik, kimya, biyolojinin zor olmadığını e, sevdirmek.
Keyif alınabilecek bir şey olduğunu göstermek istiyoruz.
Evet.
Temel derdimiz bu açıkçası.
Ben bir şunu demek istiyorum. Normalde o 5 yıl özel okulda çalışma sürecimde hep tek bir öğretmendim. Yani hiç böyle bir ya bir zümre çalışması yok, bir zümrem yok, ben kime neyi danışacağım falan derken Bir anda fen zümresi oluverdik.
Hmm. Evet.
Bir anda zümre başkanımız oluverdi. Yani inanılmaz gerçekten harika tecrübeleri olan.
O kadar istedim ki zümre başkanı olmayı.
<laughs> yani hayır.
Beni yapın, beni yapın mı dedim. Siz biliyorsunuz.
Yok biz seni öne sürdük.
Evet dediler ki sen
Evet.
Buyur şöyle alalım seni şöyle diye.
yaparsın dediler. En tembeli olarak Evet, en tembeliniz olarak bunu da söyleyeyim.
Meşaleyi dedik sen taşırsın kesin yani.
Ya estağfurullah yok öyle bir şey.
Ee, en az çalışanınız olarak dedim ki tamam ben demek ki
Yani ya ben şöyle düşündüm abi. Ben aranızdan en genciyim diyormuşum.
O garanti.
<laughs> Yani ilk dedim ki tecrübelerinden dolayı Mesut Hocam olsun. Sonra Mesut Hocam'ın yoğunluğu vardı. Dedik o zaman Semih Hocam olsun. Yani ama birinin iteklemesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani öğrenciler gibi biz de bir o motivasyona ihtiyaç duyuyoruz.
Kesinlikle.
Birinin hadi yapabilirsin demesi gerçekten çok önemli. O yüzden de sizin olduğumuz için Fen Zümresi'nde WhatsApp grubunda bizi darladığın için sana gerçekten çok teşekkür
Evet.
Özellikle şunu
Kesinlikle.
ediyorum.
sordum. Didar hocama ve Mesut hocama dedim ki ya bak bir şey dediğim zaman nazlanmak yok. Abi sen yeter ki Lan dedim tamam o zaman siz kaşındınız diye.
Evet.
Tabii onlardan ben de moral alıyorum. Çünkü nasıl ki sizde de gençler biliyorsunuz böyle oluyor. Çalışan bir arkadaşın olduğu zaman hadi sen de biraz daha motive olup ders ol ama tembel bir arkadaş olduğu zaman ya kanka boş ver gel gezelim gel bir iki dışarıda
Kesinlikle.
Doğru.
dolaşalım deyince gidiyor ya motivasyonun. Ben açıkçası hocalarımdan güç alıyorum.
Kesinlikle.
Şeye benzetiyorum. Bu kütüphanede hani ders çalışıyorlar ya öğrenciler.
Herkes sessiz.
Herkes sessiz o da çalışmak zorunda kalıyor.
Evet.
Sabahın altısında yazdığını biliyorum yani. Hadi hadi kalkın falan diye böyle. Tek böyle gözü silip <laughs> bilgisayar başına geçiyorduk ya.
Mecbur yani başka türlü işler
Yani
O zaman şöyle diyebiliriz.
hallolmuyor.
Bu yıl yoğun, daha çok yoğunluklarımız olacak.
yoğun. Kesinlikle.
Beraber birbirimizi motive ederek, öğrencilerimizi motive ederek, onlardan motive alarak bomba gibi bir yıl bizi bekliyor.
Aynen. Kesinlikle bizi böyle sürekli böyle yoruma boğun ki biz de konuşalım. Sizle zaten biliyorsunuz yani yazışmayı da seviyoruz öğrencilerle.
Ya akılda takıldıkları şeyler olur.
Ha aynen öyle karşılıklı konuşuyoruz.
m- Merak ettiğiniz şeyler olur. Yani yapmamızı istediğiniz
Aramızda perde yok çünkü.
Özellikle bence bu videoya yorum yazsınlar ki bu e, çünkü fen
Evet.
sonraki videoları.
zümresi toplantımız hep devam etsin.
Evet.
Bizim birbirimizi nasıl tanıyorsak siz de bizi tanıyın istiyoruz. Özellikle bu videoya yazdığınız yorumlara her zaman gibi tek tek bakacağım. Ona göre bir sonraki videoda da onları cevaplayalım bence.
Burada ben bütün yorumları okuyorum hocam. Bilgileri olsun.
Evet.
Ee, acaba hani gözünden kaçıyor mu öyle bir şey yok. Ya saçma sapan şeyler yazıyorlarsa ya üf, bu mu ya diyorum böyle dislike atıyorum. Haberleri olsun ama güzel yorumlara gerçekten mutlu oluyorum.
Ben ben haftada bir gün mesai ayırıyorum abi. Bir günümü yani böyle bir ara hep onu yaptım.
Ben akşamlarımı ona ayırıyorum evet.
Her akşam okuyunca da bu sefer ciddi bir bende hani gap oluşuyordu gün içerisinde. O yüzden de şey diyorum şimdi mesela atıyorum cuma günlerimi ilk işim yok yoklama diyorum ya. Ne yoklaması?
Ama yoklama çok güzel oldu.
Yoklamaya başladığım için aynen yoklamadan dolayı da bir anda bayağı bir abandım yorumlara.
Yoklama süper oldu senin. Evet.
Ama mesela atıyorum her cuma günü kesinlikle bakıyorum. Özellikle fizikle alakalı.
Z takımıyla alakalı, gelecek planlarımızla alakalı, programla alakalı bir soru geliyorsa kesinlikle yazarak cevaplıyorum.
Hı hı.
Nitekim şimdi gelirse öyle bir soru en azından artık sözlü cevaplayabileceğimiz güzel bir formatla karşınızdayız diyelim.
Tabii ki.
Aklınıza takılan bir şey olursa hocalarıma, onların kanallarına sorabilirsiniz. Abone değilseniz e, bir zahmet artık e, kıymetli hocam, Didar hocam, FizikFinito'ya ve Meschemykimya'ya abone olup bizleri desteklerseniz mutlu oluruz. Çünkü gerçekten o- hepimiz çalıştığı kurumdan ayrıldık.
Evet.
Sadece YouTube'dayız. Başka bir yerde yokuz ve elimizden gelen en iyi şekilde size bunları sunmaya çalışıyoruz. Bildiklerimizi öğretmeye çalışıyoruz. Hala hazırda hala kendimizi bir yandan geliştirmeye de çalışıyoruz. Yani bunlar çok emek istiyor.
Geliştirme bitmez zaten yani sürekli zaten.
Ee, bitmeyecek bir şey delilik ama yani sizden bu konuda e, destek bekliyoruz gençler.
Evet.
Bildiği bildiği diyeceklerim bu kadar.
Hepinizi seviyoruz diyelim o zaman.
Evet.
Kesinlikle.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Hangi tarafa şöyle el sallıyorsun?
Nereye bakıyorsun? Kameraya. Buraya bakıyormuşuz.
Kendinize iyi bakın.
Harika.